Evet arkadaşlar, çok güzel erkek, tek gözü görmüyor. Sahiplendirilecek. İlgilenen arkadaşlar benimle irtibata geçebilir.
Bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki.
Sen kaç tane kedi sahiplendirdin baba?
Çok sahiplendirdim. iki yüz, üç yüz, tabii yüzlerce.
Yüzlerce vardır. Ve kaç tane sahiplendin?
Bir tane sahiplendim.
Benden olsun.
Vallahi mı diyorsun?
Vallahi al gidelim hadi.
<laughs> O zaman bu da bizim olmuş. Hoş geldin. Hoş geldin kuzum. Evet. Evimizin yeni üyesi. Ateş. Evet. O senin kumun. Burası senin yemin suyun. Geri kalanı saymıyorum. Her taraf sana ait. Hoş geldin Ateşim. Hoş geldin çocuğum. Ateş. Az senin ağzını burnunu yerim.